Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akîmû, dosdoğru kılın. Yani bütün erkanıyla yerine getirerek, bütün tertibiyle, düzeniyle kılın. Neyi? Es-salate, namazı, yani 5 vakit farz olan namazı kılın. Ey Yahudiler, İslam'ı kabul edenlere sesleniliyor. Ve atu, ve verin. Neyi? Ez-zekate, zekatı verin. Yani mallarınızdan size farz kılınmış olan zekatı da verin. Verke'u, rükû edin. Neyle beraber? Me'ar raki'ine, rükû edenlerle, yani Müslümanlarla beraber ne yapın? Rükû edin. Toplu mana, ey Yahudiler, İslam'ı kabul edin de o farz olan 5 vakit namazı bütün erkanıyla yerine getirerek dosdoğru kılın. Mallarınızda size farz kılınmış olan zekatı da verin. Rükusuz namaz kılmayıp o namazlarında rükû eden Müslümanlarla birlikte rükû edin. Ve ey Müslümanlar, farz namazları tek başınıza kılmayıp rükû edenlerle, yani cemaatle beraber rükû edin diyerek de başka bir görüş manası, tefsir manası da vardır. Bakara Suresi 43. Ayet.